Amacımız Half-Light'ı düzgünce halletmek. Çünkü şimdi Gael'i geçmek istiyorsa bir insan. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu alertlerin sesleri size geliyor değil mi arkadaşlar? Hani sorun yok onda. Bana çok gelmiyor, o yüzden söylüyorum. Hoş geldin. Tamer hoş geldin. Hah tamam. Bana gelmiyor, o yüzden diyorum. Bana hiçbir şekilde gelmiyor o sesler. Peki rahatsız ediyor mu? O da önemli. Ses seviyesi falan. Rahatsız ediyorsa şey yapmayayım. Kısayım biraz. Saat 11 gibi başlayacak. Denisur. O zamana kadar da önce Half-Light'ı, ardından da Gael'i keseceğiz. Yani anca yaparım diye düşünüyorum. Hatta Gael'i geçemeyebilirim ya. Half-Life mimi ne? Anlamadım. Ay başladık mı gene? Ya gideceğim şu ruhları harcayacağım önce ya. <laughs> Vallahi bu ruhlar başıma bela oldu. Half-Light arkadaşlar. Half-Life değil. Bak biraz kısmak lazım diyen oldu. Ben izleyicilerimi seven, onların kulaklarını düşünen biri olduğum için hemen birazcık kestim sesi. Milletin arkadaşlar içine dert oldu Twitch'te şu an. <laughs> Emin bir türlü ölüyor ölüyor burada. <laughs> Harcamıyor ruhları.
Ashen one.
Harcayalım tamam. Biraz bir şeylere verelim.
Then thou then mayst thou thy peace to
Dur lan 12.000 var. Biraz daha ok alalım.
I.
Nice.
Ashen one.
Ok her zaman arkadaşlar bitecek bir şey. Çok çok almak lazım. Bir de zaten Feather Arrow alalım. <laughs> Ya gerçek ismi var mı onun bilmiyorum. Half-Light Spear of Church olması lazım boss'un isminin. Ya boss açıkçası oka karşı çok dirençli bir, hem yanındakiler hem de boss'un kendisi ok olayına karşı bayağı dirençli. O yönden biraz sinir bozucu açıkçası.
Ya içimden bir ses Gael'de bu kadar zorlanmayacağımı söylüyor, biliyor musunuz? İçimden bir ses söylüyor bunu ama. Çünkü Gael'i en azından zehirleyip kaçabilirim yani. Çok sıkıştığımda falan. Yani kaçabilir miyim onu da bilmiyorum gerçi de. Evet arkadaşlar, bütün yatırımımı ben oklara yaptım. Composite Bow'la takılacağım. Yok, gidemiyorsunuz arkadaşlar Gael'e. Ya baktım da benim birazcık hıza da ihtiyacım var ya her zaman, biliyorsunuz. O yüzden, çünkü Great Bow gibi bir şey kullanmak bosslarda zor. Hayda, çok kötü yakalandık. Bu güzel, burada güzel yakaladım. Hadi son bir. Güzel. Sen de mi hareket çekiyorsun? Benim için önemli değil. Bak, oka karşı direkt şeyi var ya. Baksanıza şuna. Bak bak bak. Oku attığın an şey yapmaya başlıyor. Dans etmeye başlıyor herif ya. Bak. Böyle yakaladım mı güzel. Eyvah. Eyvah. At onları. Hadi. Bak Allah Allah. Al işte ya. Ya of, köşeye takıldık bir de.
Okların yarısı boşa gidiyor ya. Çüş. Hayda. Aa ama ya. Ya sinirim bozuldu ya. Ben bir daha mı uğraşacağım bu herifle ya? Çabuk. Salih hoş geldin. Onun ben Lightning'ini. HTK Prime'le abone olmuş 3. ayında. Çok teşekkürler. Çok çok kibarsın. Kesinlikle Midir daha kolaydı arkadaşlar. Gel gel sen de vur. Sen de vur. Sinir bozucu ya. Vallahi sinir bozucu ya.
Evet, öldürürseniz onun silahını alıyorsunuz. Bayağı da keyifli bir silahtır Paired Knight Sword. Oyundaki tek çiftli kılıç böyle Ultra Great Sword olup. Ama iyi bir stamina istiyor. Senin atacağın arbaleti. Oha! Çüş! Ve Half-Light neden bu kadar zor ya? Oyun beni hiçbir şekilde Gael'e atmıyor ya. Ay sinirim bozuldu. Bu nasıl bir salaklık ya? Yok ya. Hakikaten ya. Bir God of War duyurusu gelsin de bir keyfimiz de yerine gelsin. Ay bıktım şunun konuşmalarından ya. Bomba diyorsun değil mi? Kaçamazlar. Bak. Ben bombayı tamamen unutmuşum. Biliyor musun? İyi hatırlattın Text Inspector. Make haste gel. Neredesin sen? Gel bakayım bir dakika. Gel gel, bir şey konuşacağız seninle. Ha, 195 iyi.
Ne yapıyorsunuz lan? Gerizekalı. Bak ya Allah'ım seni parçalarım ben ya. Ha bir de combo çakıyor. Şerefsiz evladı ya. Ağzını Şöyle bir şey yapabilirim. Abi Evelyn arkadaşlar iki kişi varken riskli biraz. Bow of Forest'le şeyleri temizleyeceğim. Bu ikiliyi. Sonra uzaktan uzaktan bombalı şey atacağım o adama. Ana seni unuttuk. Ya şimdi görürsünüz yapacağımı. Ya gereksiz zorluk. Ya o zaman bir challenge'ın bir anlamı kalmıyor be arkadaşlar. Hani yani yoksa silah alırım. 2 saniye kasarım. Dex'im de yüksek. Tek başıma daları alırım yani boss'u. O bir şey değil ki. O bir problem değil ki eğer öyle bakarsanız. Alırsın teknik olarak da kullanamazsın.
Güzel. Bak şimdi. Böyle böyle geçeceğim arkadaşlar. Nasıl fikir? Ulan kaldık ya burada. Ya hayır hayır hayır. Bak şimdi eğilir direkt. Hı. Hayır ya. Ok attı tam o anda ya.
Bütün canını geri kazandı ya. Allah cezanı vermeye senin ya. Seni öldüremedim ben var ya. Oh, bir de canını tazeliyor. Hah, oyun da takıldı. Oh. Hı. Hay Allah'ım ya. Lan ok da tutmuyor ya. Ay şaka gibi artık ya. Hay öldü artık. Hay lanet. Öldü de herifin canını yine fullledi ya. Ya sinirim bozuldu iyice şu hareketlere ya. En sonunda bir tane vurduk. Adam 150 tane vurdu. Oğlum otoboka zıplama artık ya. Ulan hiçbir şey fark etmedi Clutch Ring. Bari Estus takayım da. Of.
Ömrüm tükendi lan. Maşallah maşallah, sen iki tane vur bittik biz zaten. Hay hay, kaç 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 kaç. Bu hareketi yaptıktan sonra rahatlıkla vurabiliyorum. Yok yok, olacak bu sefer arkadaşlar. İnanın olacak bu sefer. Merak etmeyin. <laughs> YouTube. Sonraki bölümde Gael var. Burada işimiz bitti. <laughs> Easy.